Selamun aleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok kolay ve çok güzel bir örgü modelinin yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Ben sizlere yelek modeli olarak göstereceğim. Bu yüzden de bu şekilde Alize'nin tığ ipini kullanacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz tüysüz iplerinden. Sizler isterseniz angora tarzı ipler de kullanabilirsiniz. Yapacak olduğunuz örgü modeline göre ipinizi, tığınızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ben yelek modeli olarak göstereceğim. Sizler isterseniz şal yapın, isterseniz bebek örgülerinde, bebek yeleklerinde kullanabilirsiniz. Hemen dilerseniz modelimize geçelim. İpimi kenara alıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Bakın trabzanımı şöyle altından giriyorum. 1, 2, 3'te çıktım, trabzan yaptım. Sonrasında bu ikisinin birleşmiş olduğu noktaya girerek 3'te çıktığım trabzan yapıyorum. Ben 3 tane yapacağım arkadaşlar. Benim için ideal çünkü çok fazla büyük bir parça göstermeyeceğim. Sizler bu kenar kısmını daha da fazla yaparsanız daha iyi olur. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Birinciyi değil ikinci trabzana gelerek burada sık iğneli sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Birinciye değil, ikinciye değil, şöyle üçüncüye sık iğne olacak şekilde sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımın başını doluyorum. Bakın. 1 ile ikincinin arasına, şurayı saymıyorum. 1 ile ikincinin arasına olacak şekilde girdim ve buraya trabzan yaptım. Bir tane bu ortaya yapıyorum. Bir tane de ikisinin arasına yapıyorum. Bu şekilde 3 tane trabzan yapmış oldum. Şöyle göstereyim. Aynı şekilde devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir, birinciye değil ikinciye sık iğne olacak şekilde sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Birinciye değil, ikinciye değil, üçüncüye sık iğne olacak şekilde sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımın başını doluyorum burada. Birinciye değil böyle bakın arkadaşlar 1 ve ikincinin şöyle birleşmiş olduğu noktaya giriyorum. Trabzan. Bir tane içerisine ben üçlü olacak şekilde yaptım. Sizler isterseniz bu ara trabzanları beşli olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna kadar yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum, geriye döndüm. Tığımın başını doluyorum. Bakın hemen bu dibe değil bir sonraki trabzana geçiyorum. 3'te çıktığım trabzanlar yapıyorum.
Hemen bir sonrakine geçtim. Bu şekilde kenar trabzanlarımı yaptım. Sonrasında bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımın başını iki defa doladım. Bakın iki defa doluyorum. Hemen bu ortadaki yuvaya geliyorum. Buraya 2, 2, son iki tığımda. Tığımın başını yine iki defa doladım. Aynı yere 2, 2, tığımda 3 ilmek. Tığımın başını yine iki defa doluyorum. 2, 2, tığımda bu şekilde 4 ilmeğim oldu. Son bir kez daha aynı işlemi yapıyorum. Toplamda 4 tane trabzan yapmış oluyorum arkadaşlar. Bakın tığımdaki ilmek sayısı 5. Şurayı şöyle yapalım. Evet. 2, 4, 5. Sonrasında iki seferde burayı kapatıyorum. Bu şekilde bir yaprak yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına yine iki defa doladım. Aynı yuvaya tekrar bir yaprak daha yapacağım. 2, 2 olmak üzere yukarıya çıktım. Son iki tanesi tığımda. Tekrar tığımın başını iki defa doladım. 2, 2. Son 3 ilmeğim var. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Tığımda 4 ilmek. Tekrar aynı işlemi. Tığımda 5 ilmeğim var, görüyorsunuz. Sonrasında iki seferde burayı kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. 3 tane yaprak olacak şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde. 3 tane yaprağım oldu. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Ara trabzanlara gelerek 3'te çıktım. Trabzanlar yapıyorum. Şöyle. Tekrar bir zincir, tığımın başını iki defa doladım. Buradaki yuvanın içerisine geliyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Arkadaşlar trabzan yapımını bilmeyenleriniz varsa kanalımda videolar kısmında mevcut. Veya örgü teknikleri oynatma listemden bulabilirsiniz. Zincir yapımını, trabzan yapımını, sık iğne yapımını hepsi var arkadaşlar.
Haricinde kanalımda çok güzel yelek modelleri, lif modelleri, patik modelleri, yelek modelleri, battaniye modelleri, hırka modelleri var arkadaşlar. Her türlü aradığınız örgüyü bulabilirsiniz. Bunu da buradan hatırlatmış olalım. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil tuşunu aktif hale getirirseniz yapmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi göstereceğim. Bir zincir çekiyorum ve ara trabzanıma geçiyorum. Bakın bu şekilde oldu. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Bir üstte buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın sıramın sonuna kadar geldim. Gerçekten çok zarif, çok güzel bir yelek modeli oldu. Evet, şimdi 4 tane zincirle tekrar yukarıya çıkıyorum. Tığımın başını doladım. Bakın hemen bu dibe değil, bir sonrakine 3'te çıktım. Trabzanlar yapıyorum. Trabzanlarımı yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Buradaki boşluğun içerisine giriyorum ve kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğun içerisine giriyorum ve kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Buradaki trabzan tepesine geliyorum ve hızlıca trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Bakın buraya giriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. Bir sonraki yuvaya giriyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Hemen trabzan tepesine geliyorum. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar yapalım. Bir sonraki sırada buluşalım. Şöyle göstermek de gerekirse. Evet, tamamlayalım. Sonrasında buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın sıramı tamamladım. Kenar trabzanlarımı da yaptım ben. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Yine aşağıda yapmış olduğum işlemi yapacağım. Yani modelimiz o kadar kolay, o kadar kolay ki arkadaşlar gerçekten yani hem çok zarif bir örgü modeli hem de çok kolay bir örgü modeli arkadaşlar. Yani kolaylıkla 2-3 günde yapabileceğiniz bir yelek modeli. Tığımın başını yine iki defa doluyorum. Bakın bu ortadaki yuvanın içerisine geliyorum. 2, 2, 2, pardon son 2'yi kapatmıyoruz.
Yaprak yapacağız çünkü. Tekrar tığımın başını 2 defa doluyorum. 2 2, son tığımda 3 ilmeğim var. Tığımın başını 2 defa doladım. 2 2, tığımda görüyorsunuz 4 ilmek var. Son bir tane daha yapıyorum. Tığımda 5 ilmek var. Son 2'yi beraber kapatıyorum. Ara zincirim 5 tane. Tığımın başını 2 defa doluyorum. 2 2, son 2 tığımda. Yine 2 defa doladım. 2 2, son 3 ilmeğim tığımda. Aynı şekilde 4 tane trabzan olasıya kadar yapıyorum. Bakın aşağıda 4 tane trabzanım oluyor, yukarıda 5 ilmeğim oluyor. Bu şekilde 2 seferde kapatıyorum. Evet, bu yaprağımı da tamamladım arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum ve buradaki trabzanlara geçiyorum. Evet. Modelin yapımı bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi ben sizler için modelimi birkaç sıra daha yapacağım. Sonrasında final için buluşacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben birkaç sıra daha yaptım. İki model daha olacak şekilde tamamladım. Arkadaşlar benimki üst tarafı biraz kastı çünkü sebebini de buradan belirteyim sizlere. Ara trabzanlarımı ben 3 tane yaptım. Eğer burayı 5 tane yapsaydım bu kasılmayı yaşamayacaktım. Yani onu da sizlere söyleyeyim ve kenar trabzanlarını da az yaptığım için böyle bir sorunla karşılaştım. Hani siz yaparken dikkate alırsanız çok sevinirim. Ben küçük bir parça olduğu için açıkçası çok da hani umurumda olmadı. Sizlerin dikkat etmesi gerektiği için buradan sizlere söylüyorum. Lütfen bunu dikkate alın. Veya bu alt trabzanları normal bir şekilde hani şöyle dikey trabzan olarak giderseniz de bu sorunu yaşamayabilirsiniz. Ama lütfen buna dikkat edin arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bunu dikkate alın veya eğer ben de 3 tane yapmak istiyorum diyorsanız buradaki 4 tane zincir çekmiştik ya, bu 4 zincirleri 5 tane de yapabilirsiniz. Veya 2'ye değil de hani buradan yaparken ikinci trabzana batmıştık. İkinci trabzana değil üçüncü trabzana da batabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu sorunu yaşamanızı istemem. Bence çok güzel bir model oldu. Yani Çeyizliklerde kullanabileceğiniz, ister çeyizlik yelek yapın, ister çeyizlik şal yapın, isterseniz bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. En yeni, en güzel, çok zarif bir yelek modeli oldu arkadaşlar. Yani çok zarif örgü modeli oldu. Ben çok beğendim. Evet, bugünkü bu örgü eğitim videomuzda bu şekilde bir model paylaştık arkadaşlar. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte yapmak istersiniz. Beğeni tuşuna basmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Emeğe saygı açısından ufak da olsa bir yorum bırakırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Benden bugünlük bu kadar. İnşallah bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.